Bir kez daha çevirdi. Luyindama dokunamadı. De Souza! De Souza! De Souza attı Beşiktaş.
Karşısında Gezal bıraktı Rozier'e. Onun ortası, ceza sahası, gol pozisyonu ve gol!
Var. Ceza sahasına girdi. N'Koudou yaptı ortasını Boffin. Seken top ve gol! Maç golle baş.
Josef ceza sahasına yükseltti ve top ağlara gidiyor. Süzüle süzüle.
Çevirdi. Batshuayi dönmek istiyor. Batshuayi karambol anı. De Souza 1-1. De Souza 1-1. Yaptı ortayı kavisi, gol pozisyonu, kafa gol! Josef De Souza bir kez.
Borja, Rozier gelişine vuruş, Josef, Josef gol! Josef!
Montero ceza sahası içinde kontrol etti Montero. Baktı arkadaşlarına, çevirdi. Josef de Souza! 2-0. Ortayı yaptı. Muleka, Tayfur bıraktı. Josef vurdu, gol!